Sen neden diyor?
Hı?
Sen neden diyor?
Nereye gelin?
Ankara'ya.
Hı?
Ankara'ya.
Ankara'ya.
Ankara'da ne işin var bilmem ben.
Anne.
Ankara'da güzelsin işte bize.
Ankara'da ne yapacağım ben gelince?
Yatacağım.
Hı?
Yatacağım.
Yiğit.
Orada bir sürü gezi yerleri var. Oraya gideceğim.
Ama bir tek deniz yok.
Bir tek deniz mi yok?
Sadece havuz var.
Denize giremek mi Ankara'da? <coughs> Biz de banyoya gireriz.
Aa, havuza git.
Boncuk.
Hı.
Bici bici yapak mı seninle?
Adat.
Çimek mi?
Hı. Evet.
Ankara'ya beraber gidek mi? Hı?
Hı?
Ha.
Beni de götür.
Sen gitme.
Ben gitmeyeyim mi?
Emmimi götüreceğiz biz.
Emmin mi ben mi?
Emmim.
Sence emmin mi ben mi?
E, ikiniz.
Şükran sen?
Büyük
Yok birimizi seçeceğim.
O zaman büyük baba.
Seçemez.
Yiğit sen de birimizi seçeceksin.
Zor. Zorlama çocuklar.
Annemim.
Ah, Boncuk sen?
Dur. Alttan büyük baba.
Ayla'yı da gönderir mi sizden?
Aa gönder gönder.
Dur dur.
Ayla'yı da gönderir mi Ankara'ya?
Hayır.
Gönder.
Gelmesin mi Yiğit?
Bundan bundan biri de
Neredesin?
Niye gelmesin lan?
Cinli mi atıyor bize?
Nesin baksın ya?
Cin gibi bakıyor mu size?
Evet. Anne.
Bu da kendi üstüne cin gibi bakan tam.
Böyle.
Korktun mu, korktun mu bakışına?
Anne. Evet. Anne.
He.
Ayağı derdi mi?
Ayla da gelsin.
Emin de derdi benim.
İş tutar gelince ev yerleştirir beni.
Anne. Emin de derdi.
Hı. Emin de gelsin.
Emrim de tutalım şöyle.
He.
Berkay emminiz de geliyor.
Hayır lan belki değil.